Mersin sırasıyla Hititler, Asurlar, Persler, Makedonyalılar, Romalılar ve Bizansların hüküm sürdüğü, on birinci yüzyılda Selçukluların, on dördüncü yüzyılda Karamanoğulları ve Ramazanoğulları'nın ve on beşinci yüzyılda ise Osmanlı İmparatorluğu'nun hakimiyetinde bir kentti. Birinci Dünya Savaşı'nda İtilaf Devletleri'nin istilasına uğrayan Mersin, milli mücadele ile üç Ocak bin dokuz yüz yirmi ikide tekrar Türk hakimiyetine girmiştir. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Mersin adıyla vilayet olmuş, bin dokuz yüz otuz üç yılında da merkezi Silifke olan İçel ile birleştirilerek İçel adını taşımıştır. Yıllarca İçel olarak adlandırılan kent, yirmi üç yıl önce bugün yirmi sekiz Haziran iki bin iki tarihli resmi gazetede yayınlanan dört bin yedi yüz altmış dört sayılı kanunla yeniden Mersin adını aldı. Peki Mersin neden İçel olarak adlandırıldı? Nasıl yıllar sonra yeniden Mersin adını aldı? Osmanoğulları ile giriştikleri mücadelede Mersin vilayetine çekilen Karamanoğulları bölgeye İçil adını vermeye başladı. Daha sonra Osmanlı Devleti Karamanoğulları Beyliği'ni tamamen ortadan kaldırdığında bu yöreye Silifke merkez olmak üzere İçel adını vermişlerdir. Tarsus sancağına kadar uzanan İçel, Tarsus'a bağlı ilçe olsa da Silifke merkezli durumdaydı. bin sekiz yüz seksen sekiz yılında ise vilayet statüsüne kavuşabildi. Cumhuriyete kadar devam eden Silifke ve Tarsus'a bağlı iki vilayetlilik Cumhuriyet'ten sonra tek bir İçel halinde devam etti. Yıllar geçtiğinde İçel isminin eski adına dönmesi, yani Mersin olması için en yoğun mesai harcayan isim Şinasi Develi oldu. Kendini Mersin aşığı olarak tanımlayan Develi, milletvekili dostlarına, avukatlara giderek İçel'in Mersin adını alması için onlarca araştırma sundu. Tekliflere burasına vilayet değil kaza bile çok sözleri duyulsa da Mersin'in Mersin olması için büyük çaba sarf edildi. İçel adının Mersin'i kapsamadığı, Mersin isminin dünyada tanınır olduğu dış ticaret ilişkileri anlatıldı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında İçel Valiliği ismin değiştirilmesi için İçişleri Bakanlığı'na yeniden başvurdu. Ancak sonuç yıllar geçtiğinde alınabildi. Develi'nin mücadelesi dostu olan eski milletvekili Avukat Edip Özgenç'in yardımlarıyla, yerel basının destekleriyle iki bin iki yılında can buldu ve İçel ismi yirmi üç yıl önce bugün yirmi sekiz Haziran iki bin ikide Mersin olarak değiştirildi.